İzin sezonu yaklaşırken Sıla yolu güzergahındaki ülkelerden biri olan Sırbistan'da bilmeniz gerekenleri sizler için mercek altına aldık. Bilinmesi gereken önemli bilgiler şu şekilde. Para birimi Sırp dinarı. Sırbistan Avrupa Birliği ülkesi değildir. Seyahat belgeleri. Reşit olmayanlar da dahil olmak üzere seyahat edenlerin geçerli bir pasaport veya kimlik kartına ihtiyacı vardır. Ulusal ehliyet geçerli bir seyahat belgesi değildir. Tek başına seyahat edenler için vekaletname. Henüz on altı yaşını doldurmamış küçüklerin genellikle tek başlarına Sırbistan'a seyahat etmelerine izin verilmez. Boşanmış ebeveynlerin çocukları için vekaletin verildiği ebeveynin muvaffakat belgesi gerekmektedir. on altı yaşından büyük ve yalnız seyahat eden küçükler için her iki ebeveynin veya vasinin onaylı muvaffakat beyanı gerekmektedir. Sırbistan'da yirmi dört saat içerisinde polise kayıt yaptırmak zorunludur ve kayıt onayı yanınızda taşınmalıdır. Genellikle oteller misafirlerinin kayıt işlemleriyle ilgilenir. Kosova'ya seyahat. Kosova'dan Sırbistan'a gitmek ancak Kosova'ya daha önce Sırbistan üzerinden giriş yapılmışsa mümkündür. Kosova'ya giriş Sırbistan'dan değil de başka bir ülkeden yapılmışsa Sırbistan'a doğrudan bir yolculuk mümkün değildir. Bagaj. yüz euro değerine kadar olan malların ithalatı ve ihracatı Sırbistan'a gümrüksüz olarak yapılabilir. Alkollü içecekler ve tütün ürünleri Avrupa Birliği içinde olduğundan çok daha düşük ithalat limitlerine tabidir. Tüm mallar girişte sözlü olarak beyan edilmelidir. Değerli eşyalar için yazılı beyan önerilir. Hediyelik eşyalar. Suç işlemekten kaçınmak için hayvansal ve bitkisel seyahat hediyelik eşyaları kullanmamanız tavsiye edilir. Otoyol ücretleri. Otoyollar ve otoban ücretli geçişlere tabidir. Ödeme ücretli geçişlere tabi bölümün başlangıcında bölümden ayrılırken nakit olarak verilebilir. Ücret miktarı kat edilen mesafe ve araç kategorisine bağlıdır. Sırbistan'dan geçerken yerel para biriminde çok fazla değişiklik yapmaktan kaçınmak için küçük banknotlar halinde euro taşımanız tavsiye edilir. Elektronik Toll Collect. Elektronik sistem E T C bu amaçla kullanılan geçiş şeritlerinde bir transponder aracılığıyla geçiş ücretlerinin temassız olarak ödenmesini sağlar. Azami hızlar. Şehir içinde saatte elli kilometre, şehir dışında saatte seksen kilometre, otoyolda yüz kilometre ve otobanda ise saatte yüz otuz kilometre. Trafik kontrollerinde sürücü ve tüm yolcular araç içinde kalmakla yükümlüdür. Bir trafik kazasından sonra polise haber vermek zorunludur. Kazanın yazılı bir onayını aldığınızdan emin olun. Belirgin gövde hasarı olan araçlar ancak polisin hasar onayı ile ülkeyi tekrar terk edebilir. Çekme esnasında çeken aracın önüne ve çekilen aracın arkasına bir uyarı üçgeni takılması zorunludur.
Para birimi düzenlemeleri. Yerli ve yabancı para biriminin ithalat ve ihracatına izin verilir. Ancak miktar on bin euroyu aşarsa yabancı para beyan edilmelidir. Önemli irtibatlar. Belgrad Büyükelçiliği. Telefon numarası artı üç yüz seksen bir otuz üç otuz iki dört yüz.